Gel al. Gel.
Bir tane mi? Aldın mı? Bak almadım.
Birer tane. Hadi bak. Bir tane alalım.
Şu taraftan şöyle size
Gelin bakayım çocuklar. Hadi bakalım. Kardeşinden mi var? Bir tane daha vereyim sana o zaman. Al bakalım. Gel. Tamam.
Hayırlı kandiller. Aç bakalım. Aç bakalım. Al bakalım.
Alın bakalım. Al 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 al. Al.
Gel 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 gel. Al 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 al. Sağ olun, sizin de mübarek olsun.
Teşekkürler.
Hemen dağıtalım bakalım. Al bakalım. Hemen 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 hemen. Hemen geçiyoruz. Siz almadınız mı?
Tamam başkanım.
Hadi hemen.
Hadi sen de al.
Hadi. Merhaba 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 merhaba. Merhaba.
Al.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Al.
Gel. Hayırlı kandiller. Alanlar.
Poşetiniz de güzelmiş.
Merhaba. Hayırlı kandiller. Sağ olun, sizin de kandiliniz mübarek olsun. Nasılsınız?
Gel.
Al bakalım, sağ olun. Hayırlı kandiller.
Hadi bakalım.
Abi bir tane daha.
Gel.
Al bakalım. Hayırlı kandiller.
Kimseye çaktırma, sen de gelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı, yukarıda mı?
Sağ olun.
Şöyle yapalım. Hep bir ağızdan bu Karagöz diye bağırabilir miyiz arkadaşlar? Sana tekrar veriyorum ama değil. Neymiş? Bir dakika dur. Ben sendeyim. Bu da var ya bayram niteliğinde böyle.
Al bakalım.
Bayram. He. Yani hani Ramazan.
Kurban Bayramı.
Allah Allah, daha gelmedi kurbana ya. Hani kurbanlar nerede? Öyle değil Karagöz'üm. Bugün hani önümüzdeki 3 ay var ya.
Oo, çok güzel olmuş. Tanıyamadım ya.
Evet. Say bakayım onları mesela.
Sağ olun, sizin de mübarek.
Ocak, Şubat, Mart.
Değil misin bir adam onu soruyorum sana.
Allah Allah, mübarek üç aylar var ya, onu soruyorum sana.
Tamam işte.
Ramazan desin.
Ulan Ramazan, ha bizim Ramazan.
Kolay gelsin.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Dur.
Durdum.
Neredesin ya?
Sizin masalara fazla rağbet yok herhalde.
Ne yapıyorsun Karagöz ya?
Dur dedin ya durdum.
Allah Allah, dur dedim de nerede durdun?
Ya sen geçmişe git dedin ya, geçmişte durdum işte.
Bakayım nasıl boyadın? Güzel yapmışsın.
Orası neresi?
Güzel. Gel, gel şöyle gel.
Söylemem.
Yahu söyle çıldırtma.
Özel bir yer ya söylemem.
Allah Allah, ne kadar özel olabilir? Söyle.
Daha özel bir yerdeyim.
Allah Allah, bunun daha özel. Ha sen annen kata çıkmadın mı daha yoksa?
Çıktım çıktım.
Şimdi neredesin?
Hoş.
O neydi?
Sifon çek.
Allah Allah, ne kadar temiz ve kibarsın ya. Bu arada çocuklar küçük bir soru soruyorum.
Eğleniyor muyuz? Hepinizin kandilini tebrik ediyorum. Geceniz mübarek olsun inşallah. Tüm velilerimize, tüm çocuklarımıza hayırlı günler diliyorum. Şivliliğiniz mübarek olsun. Burada çalışan tüm ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle birlikteyiz. Okulu astık mı? Ne yaptık? <laughs> Evet. Evet. Kıymetli velilerimiz, sevgili öğrenciler, böyle ne güzel Konya'mızın bu güzel adeti, kültür ve geleneğimizi yaşatmak, şivlilik geleneğimizi yaşatmak oldukça güzel. Burada bir aradayız, beraberiz. Mübarek 3 aylar geliyor. Ben öncelikle Recep, Şaban ve Ramazan ayından oluşan bu 3 ayların bu şekilde kutlanmasını, Konya'mızın bu geleneğini sürdürmesini önemsiyorum. Ve hepinizin 3 aylarını tebrik ediyorum. Rabbim bu aylara, bu günlere çocuklarımızla, sevdiklerimizle birlikte tekrar kavuştursun inşallah. Bizler hep geleceğimiz olan bu çocuklarımıza sahip çıkacağız. Onlara destek vereceğiz ve onlarla birlikte yol yürüyeceğiz inşallah. Tüm velilerimizi de tebrik ediyorum. Buraya kadar gelmişler çocuklarıyla beraber. Hep beraber inşallah Ramazan'a da ulaşacağız. Ramazan bayramına da ulaşacağız. Ve çocuklarımızı fazla üşütmeyelim. Hemen burada gösterilere devam edeceğiz. Bir taraftan boyama ve diğer etkinlikler, bir taraftan şivlilik dağıtımı. Ama burada da abileriniz çok güzel sizi eğlendiriyor, değil mi? O zaman ben mikrofonu onlara veriyorum. Çok güzel sürprizleri var şimdi. Görüşürüz. Bay bay.
Ya şimdi sana o isteme provası yapalım, tamam mı?
Yapalım hadi işte.
Şurası Hüseyin abinin kapısı.
Kapıyı mı çalayım?
Evet.
Emin misin?
Eminim ya.
Çocuklar çalıyor.
Çal ya.
Çalıyor.
Yok mudur nedir? Neyse bizi içeri buyur etti, geldik içeriye.
Tamam. Kızı aldım gidiyorum.
Öyle değil ya Karagöz'üm.
Ne yapayım?
Adamla önce bir hasbihal edelim.
İyiymiş. Aldım gideyim kızı.
Ya öyle değil. Sen bu işi yapamayacaksın. En azından beni tek sor.
Ha epeydir sormuyorsun.
Evet. Öncelikle bir tane kolay soracağım.
Hadi sorma.
Sonra biraz zor soracağım.
Tamam.
Bir telefon nereden?
Hızlı geçelim. Hızlı geçelim çocuklar. Çocuklar hızlı geçelim abi. Biraz daha hızlanalım. Biraz daha hızlanalım.
Al bakalım. Al bakalım.
Alın bakalım. Al bakalım.
Kız kız.
Birer tane.
Birer tane. Tamam geçelim.
Al abi bir tane de kek al.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Aldınız mı?
Ali kek al.
Bunlar gari doktor değilim.
Bak. Bak top var bunda, şişirdikten sonra oynayabilirsin.
Tamam, ben imza alacağım.
Biraz daha. Bir de şuradan. İçinde boyama kitabı var. Bak gördün mü? Al bunu. Bak içinde top var. Bak. Gördün mü? Şöyle boyama kitabını şöyle koyalım. Bak top var içinde. Top gördün mü? Bak bu top da senin. Tamam mı? Bak bir de burada şiirli kitap var. Bak bakayım şöyle bir. Heh, bir bak bakayım içine.